Ben mi? Merhaba arkadaşlar. Bugün size, tabii ben değilim. <laughs> Benim kanalım değil.
Bugün arkadaşlar Eren'le birlikteyiz arkadaşlar. Bugün Sprout'u kasacağız. Bugün Sprout kasacağız dediğim gibi. Berkan'la kasıyordum Sprout'u. Çocuk çok gülüyordu ya. O yüzden kasamadık. Hadi devam edelim videoya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Eren sen öbür gün almaya git kanki.
Tamam. Ama ben bence yardım edeyim.
Ben şuraya. Aynen.
Şöyle. Aa vurdu lan. Ana Jacky var lan burada. Hiç görmedim ha. Onun Jacky olduğunu görmemiştim ben. Duvar at, duvar duvar, canım gidecek. Bak demedim mi sana? Ben demedim mi sana?
Oha! Neredeydi o? Neredeydi kanka? Hızlı koşmayı mı açtı ki?
Herhalde aksesuar vardı.
Aksesuarı kullandı galiba kanki.
Kanka yeniden başla.
Evren.
Evren sesini kız.
Hadi geçelim videoya arkadaşlar.
Lan neden çıktı?
Aa ben girmemişim. Hadi kanki. on beş bin olacağım arkadaşlar. on beş bin.
Ya ben de on iki bin.
O da, e, Eren kardeşimiz de on iki bin olacak. Kanki çok adamlara girmeyelim.
Tamam. Tamam alacak onu.
Alamaz alamaz alamaz. Kanki gel.
Kanka bastır. O B'ye bastır. Of öldürdüm. Kaç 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 kaç. Onu iyisinler orada ya. Hadi be. O da kanka hareket et. Hep şey gelince.
Oha.
Kaç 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 kaç. Batuhan ölüyor ölüyor.
Son anda kanki. <laughs> Geliyordu arkadaşlar. Son anda.
Oğlum dayak yiyordun ya. Oğlum o kadar kenara güvenme Batuhan, ölürsün.
Gerçekten de yiyordum ha. Kanka gel gel çekil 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 geri.
<laughs> Kabus gibiydi lan.
Denizden var ya kabus gibiydi. Önümden beyaz çizgi geçti arkadaşlar.
Batuhan karpuz gibi gidiyordu.
Aynen. Arkadaşlar bu seriye kaç like gelsin Eren?
Bence on like geldi.
on like gelsin arkadaşlar. Fazla istemiyoruz. on like.
Yani şu düzgün oynamaya belki on beş like gelir ha.
Aynen kanki. Pro oynuyoruz ama. Niye geliyor?
Abi takım olarak oynuyor ya. Meteorlu ikili hesaplaşma olmuyor ya.
Sarmıyor o kadar ya. Gel, gel şuraya.
Ha.
Önüme de şey de koyarım kanki. Adam gelince.
Kanka belki ben de çekerim duvardan.
Ha, aynen aynen.
Güzel bir combo olur. Hop hop Allah Allah Allah.
Uf kanki. Vurdurtturma vurdurtturma.
Vur, vurmuyor lan.
Gel kanki. Gel benden tarafa. Gel benden tarafa.
Tamam geldim.
Şöyle sen azıcık. Allah Allah Allah.
Yalnız o Jacky bayağı bir güçlü ha.
Çok vuruyor. Çok vuruyor kanki.
Tamam.
Abo ikinci olduk.
Aynen ikinci olabiliriz.
Yalnız çok güzel oynadık.
Uf kanki tek atıyorlar hepsi.
<laughs> Anam, anam, anam.
Tek atıyor. Tek atıyor arkadaşlar ya. Yenemedik. Sıkıntı yok ya.
yedi kupa.
Sıkıntı yok. Aynen yedi kupa. İyidir.
Ben de on beş rütbe oldum.
<laughs> Hadi devam.
Harbi diyorum.
Güzeldi ya.
Ve Jack'im sonunda on beş rütbe oldu.
Aynen.
Yalnız Batuhan'la kasıyorum bu ay.
Ben de Sprout on beş. Ben de Sprout on beş yapacağım arkadaşlar.
Olursa tabii.
Aynen olursa tabi on beş yapacağım bugün.
Bu B B'ye dalmayalım. Ya, ama o B B gelecek.
Abi bir var. Gale gale. Gale var kanki.
Gale mi? Kanka bence sen dalma ona öyle.
Evet.
Duvardan vur. Duvarın arkasından.
Kanka alırsın.
Vur lan.
Sen kimsin? O seni fark etmediydi biliyor musun?
Ha, iyi işte.
Evet.
Öldürdük adamı. Yalnız tüccar gele bu Brawl Pass almış.
O, o ne?
O ne lan? Adam adam aimbot.
Oha! O neydi lan?
Korktum. <laughs>
Ben de korktum arkadaşlar. Hadi kanka devam edelim.
Yalnız arkadaşlar Batuhan'la Roblox da gelecek.
Aynen. Aynen Roblox da gelecek arkadaşlar. Biz her oyunu oynuyoruz ya. Bizim oynamadığımız oyun yok aynen.
E, telefon bol, telefon bol, Gigabyte bol oynuyorsun.
Aynen.
B B var. Ben duvardan vurarım bunu. Gel lan buraya. Gel. Ha, ha, gel buraya. Ağzını kırıyorum. Ağzını hadi be. Kanka vur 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 vur.
<laughs> Son anda kaçtı.
Aha öldü. Tamam öldü o. Kanka öldü ama Dynamite var. Sıkıntısı orada.
Sen orada.
Sen alırsın onu ya.
Gel kanka şöyle.
Ben Abo kaç kaç.
Oha kanka alamam.
Ya orada bir tane gale var bir de. Oh.
Tüccar gale var.
Kanka. Hemen duvara.
Kanka gel buraya. Ben şuraya duvar atarım adam geldikçe anladım. Bak şu tam şuraya gel.
Kanka hareket et. Bak oyun donacak. Ben duvardan duvardan. Benim oyun kasıyor.
Hmm.
Tek atıyor bu. Uzaktan vurarsa öleceğiz.
İki atıyor.
Tek atar uzaktan.
Aynen uzaktan tek atar da kanki.
Burada Piper'ın ne işi var?
Aynen burada Piper oynamış var lan. Burada Piper oynanmaz ki.
<laughs> Yani burada ben ben güzel oynuyorum.
Oha Piper yanımızdaymış.
Eee vurar mısın lan beni? Anneciğim bak sana vurmasın kanka, tek atar. Sana vurma. Kanka kanka. Oh.
Gel kanki.
Oh benim gibi tamam.
Çünkü kanki şöyle parçalayayım.
Abi bu ne? Etrafımız sarıldı. Bu abi tek adam bu. Sana tek adam, sana tek adam.
Allah Allah.
Bu o ben kabus gibi. Kabus getiren film yapmış yer ya.
Ne yapayım ben ya? Ne yapayım arkadaşlar ta ya? Ne yapayım ya?
Adamlar dibimize doğdu ya.
Tek başıma aynen. Tek başıma ya.
Ben karakter değiştireceğim.
Tamam sen değiştir kanki. Bibi olur kanki sen de Bibi.
Bilmiyorum.
Bibi.
Yalnız ben de yirmi rütbe.
Ne?
Gibi.
Bende de yirmi üç kanki.
Bak.
Tam burada kalmış oğlum.
Tam sınırda bıraktım ben onu.
Aynen.
Var ya, üçüncü olmasaydım belki olmayacaktı.
Aynen.
Şu anlık da yirmi rütbe olmayacak benim Bibi. Yalnız senin Bibi'nin kaçıncı seviye kanka?
Bilmiyorum ki fazla mı?
Benimki yedi gibi bir şey.
Benim kısa o kadar değildir. Gel kanka, burada ikilik var.
Anam anam Crow var, Crow var kanka kaç.
İkilik var.
Sen kanka saklan. Crow var. Crow var, kaçmam lazım benim. Bir de Piper mübareği.
Beşlik aldım kanki, beşliktir.
Öldüm öldüm.
Allah Piper.
Aa ölmedim lan. Ana. Ana. Ölmedim lan. Ölmedim.
Piper var kanka maçta.
Oğlum bu abi Crow bırakmadı beni. Abi ya. Kanka kaç. Kanka kaç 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 kaç. Crow kesin.
Ben bir şey yapamaz ya. Neyini kesiyor ya? Keserim onu.
Diğer tarafta da adam var yalnız.
Allah sıkıştı. Gel ya.
Yalnız ben doğarsam tam ölümcü. Orada adam var. Bak. Demedim sana. Oha.
Kanki onu alman gerekiyor. Gel.
Vurdum bir tane.
Gel kanki.
Ya sen öldün.
Hı.
Anam anam anam.
Ah.
Oha öldüm.
Abi ya.
Adam dipten de vuruyor la bin beş yüzü. Abi Piper iyi mi acaba la burada?
Bilmiyorum ki kanki ya.
Hayır kupam düştü bibim.
Benim Bibi kaç seviyeymiş? Bibi nerede lan? Lan Bibi kaç? Heh burada.
Altıncı seviye beni dinlemiş. Bak ben de yedi.
Hmm. Hadi kanka ben Bibi girem.
O zaman ben ne girsem?
Sprout gir. Sprout gir ya.
Ya o zaman sıfır hesaba geçmem lazım.
Aynen kanki. He?
O zaman sıfır hesaba geçmem lazım.
Ya Sprout yok muydu?
Ben de yok yok. Bende Gene mister P var.
O pem şey kanki.
Piper. Efendim.
Pem'i seç ya, pem pem.
Tamam efendim.
Hadi bakalım.
Ya senin şeyi B B herhalde Berkan kastı.
Evet, kendim kastım ben.
Ha sen kendin mi kastın?
Evet ben Bibi oynuyorum ya. E ben şu ikiliyi alırım.
Ben şu ikili, sen şu ikiliyi alırsın. Ben gerisini tararım.
Yalnız sahilci pemi ben alacağım.
Sahil ben. Ha, al kanka onu aynen. Kaç şey olur?
Kanka otuz taş olacak.
otuz taş. Bende yedi, üç taş var ya.
Kanka bende otuz üç taş var. Anam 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 anam.
Gelse sıkıntı yok kanki.
Uçtu lan o.
Gel kanki.
Lan aksesuar bastı.
Güzel yapmadım mı?
Adam aksesuar basıyor. Şurada kalan gelebilir.
Güzel yapmadım kanki. Bulmuş lan bir de. Kanka kaç kaç. Kaç.
Kaçmama gerek yok ki, öldü.
Ne ölmesi kanki? Ar- arkadan.
Kanka kaçtı kaçtı oğlum.
Oraya saklan kanki.
Kendisi kaçtı. Rico var.
Ya alamaz ki seni.
Anam.
Bas kanki. Alamaz kanki. Sen ne yapıyorsun? Lan yanında Rico.
Al şu süperi al kanka.
Oğlum buraya niye koyuyorsun? Şu tarafa koysana.
<laughs> Ben ölmedim.
Hı, gördüğü mü? Süper iyiydi. Çok gelmiş.
Gelene bir tane vuruyorlar.
Kanki çünkü oraya gitmesin. Yandan kaçmayacağız.
Ee bak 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 yanına bak. Lan. Hadi be.
Bir hadi oğlum. Bu ne? Bu ne lan? Herkes bize daldı.
<laughs> Bana bir kupa geldi.
<laughs> İyi kanki.
on altı rütbe falan iyi. Ne? Ne yaparız?
Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Like olun emi.
Aynen.